Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle her zaman olduğu gibi karşınızdayız ve sizlerle paylaşacağız bütün açıklamaları, bütün olayları, bütün temasları. Ama önce başlıklar diyoruz.
Ekmeleddin İhsanoğlu'ndan B T P'ye ziyaret. Cumhurbaşkanı adayı İhsanoğlu, Profesör Doktor Haydar Baş'tan destek istedi. A K P'nin Cumhurbaşkanı adayı Başbakan Erdoğan. Asgari ücrete şaka gibi zam. Öğün başına düşen zam dört kuruş. Kuzey Irak'ta tehlikeli adımlar. Barzani, Kerkük'te referanduma gideceğiz dedi. iki bin on yedide referandum var. İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılma kararını oylayacak. İsrail Ramazan'da da kan kusturdu. Gazze ve Batı Şeria'ya füze yağdı. Bir ölü, onlarca yaralı. Ayrıntılar şimdi.
Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu destek arama ziyaretlerine devam ediyor. İhsanoğlu'nun bugünkü durağı Bağımsız Türkiye Partisi oldu. B T P Genel Merkezi'nde Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş'la görüşen İhsanoğlu on Ağustos'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde destek istedi.
Muhalefetin ortak Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı ziyaret ederek destek istedi. B T P Genel Merkezi'nde yapılan görüşme samimi bir havada geçti. Basına kapalı yapılan görüşmede İhsanoğlu ilk turu on Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde destek istedi. Yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından Profesör Doktor Haydar Baş ve Ekmeleddin İhsanoğlu kameraların karşısına geçti. Düzenlenen ortak basın toplantısında ilk sözü alan B T P lideri, seçilen Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklenilen tefrikayı acilen yok etmek, milleti bir bilek bir yürek haline getirmek, gönülden gönüle akıp giden su gibi insanları, Türk milletini birbirine bağlamaktır dedi.
Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak esasen Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte bir mutabakat içerisinde idik. Onu da kendilerine arz eyledik. İkinci bir husus, ülkemizin geldiği nokta, evvela kuvvetler ayrılığı ilkesi maalesef memleketimizde tehdit altına girmiş. Demokratik krallık peşinde koşan e, yönetici kadrolar ortaya çıkmıştır. Üniter yapımız tehditlerle karşı karşıya gelmiştir. Ülkenin birliği, beraberliği tartışılır vaziyettedir.
Onun için bu dönemde sadece dahili meseleler değil, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi ihlal edilmiş, adeta komşularımızla düşman vaziyetine gelmişiz. İşte bu manzara karşısında Cumhurbaşkanlığı seçimi bugünün şartlarında çok daha ehemmiyetli bir noktadadır. Onun için seçilen Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklenilen bu tefrikayı acilen yok etmek, milleti bir bilek bir yürek haline getirmek, gönülden gönüle akıp giden su gibi insanları, Türk milletini birbirine bağlamaktır. Bunu biz bekleme durumundayken çok muhterem hocamız karşımıza e, seçilmiş ve sevilmiş bir aday olarak çıkıyor. Kendisine bu yolda başarılar diliyor ve de parti adına tekrar hoş geldiniz diyoruz efendim.
Konuşmasına Profesör Doktor Haydar Baş'a teşekkürle başlayan İhsanoğlu ise doğru yolda olduğumuzu ve giderek desteğin arttığını görüyoruz dedi.
Sayın Genel Başkan'a bu nazik, samimi ve içten sözleri için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ee, ifade ettikleri destek bizim için çok önemlidir. Türkiye'de mecliste temsili olan veya olmayan partilerin hepsinin ayrı bir önemi vardır. Çünkü bu dava, bu yarış, bu demokratik yarış bütün toplumumuzun bütün kesimleri, büyük olsun, farklı olsun, küçük olsun, ne olursa olsun bütün sosyal kesimleri, inançları, farklı görüşleri, farklı anlayışları kucaklayacak bir yaklaşım olmalıdır. Bizim yaklaşımımız budur. O bakımdan burada e, içeride Sayın Genel Başkan ve arkadaşlarıyla beraber yaptığımız görüşmeler, oradaki sıcak ifadeleri ve sizin huzurunuzda da sıcak ifadeleri için çok teşekkür ederim. Bizim doğru yolda olduğumuzu ve gittikçe destek e, arttığını, bu adaylık bir partinin, iki partinin, üç partinin değil, bütün Türkiye'nin desteklediği bir adaylıktır. Ve bu yolda yarışımız medeni bir şekilde, e, seviyeli bir şekilde devam edecektir. En azından bizim tarafımız, biz bunları böyle yürüteceğiz. Eminim ki bu da Türkiye'de kabul görecek, uluslararası camiada kabul edecek ve herkes görecek ki sonunda Türk milleti en doğru kararını vermiştir, tercihini yapmıştır. Tercihini huzurdan yana, Türkiye'nin içeride huzuru, sükûnu ve e, sağlıklı bir E, sosyal mutabakat temin ederek yapacaktır. Uluslararası arenada da komşularıyla, uluslararası ilişkilerde de itibarlı ve e, saygın bir yere ulaşacaktır. Bundan eminim.
İhsanoğlu, Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklaması üzerine ilk değerlendirmesinde B T P lideriyle düzenlediği ortak basın toplantısında yaptı.
Da adaylığını açıkladı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum ve e, biraz önce söylediğim gibi bu yarışın çok medeni, çelebice ve demokrat bir şekilde olsun. Türkiye'nin önünde tercihler olmalıdır. Türk milleti ona göre tercihini yapmalıdır. Teşekkür ederim.
A K P'nin Cumhurbaşkanı adayı Başbakan Erdoğan.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan beklenen açıklamayı bugün yaptı ve Cumhurbaşkanlığına adaylığını açıkladı. Törende konuşan Erdoğan, herkesin Cumhurbaşkanı olacağını ifade ederek terörle müzakere sürecine değindi. Erdoğan, çözüm sürecini bedeli her ne olursa olsun sürdüreceğimizi ifade etti. Cumhurbaşkanlığımızda da çözüm sürecinin sekteye uğramasına asla müsaade etmeyiz dedi.
on ikinci Cumhurbaşkanı adayı, Genel Başkanımız, Başbakanımız, İstanbul Milletvekili Recep Tayyip Erdoğan.
İktidar Partisi A K P, Cumhurbaşkanı adayını açıkladı. Aday beklendiği gibi Başbakan Erdoğan oldu. ATO Kongre Merkezi'nde düzenlenen törende açıklamayı A K P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin yaptı.
Evet, tüm milletvekili arkadaşlarımızın ittifakıyla, imzalarıyla Cumhurbaşkanı adayımızı belirledik. Aziz milletimizin takdirlerine sunmaya karar verdik. Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanı adayı, Genel Başkanımız, Başbakanımız, İstanbul Milletvekili Recep Tayyip Erdoğan. Adayımızın
Cumhurbaşkanlığı adaylığının ilan edilmesinden sonra kürsüye gelen Erdoğan şöyle konuştu.
Halk tarafından seçilmesi, Cumhurbaşkanlığı makamına çok daha güçlü bir demokratik meşruiyet sağlayacak. Bu sayede Cumhurbaşkanlığı makamı asıl anlamını bulacak, asıl mecrasına girecektir. Erkler arasında daha sağlıklı bir denge kurulacak, daha sağlıklı bir denetleme imkanı hasıl olacaktır. Kamu kurumları da Cumhurbaşkanı'nın bu yeni konumuna uygun şekilde hareket edecek, Türkiye'nin geleceği için çok daha verimli çalışacaktır.
Erdoğan, terörle müzakere süreci ve Pensilvanya üzerine de mesajlar verdi.
Çözüm sürecini bedeli her ne olursa olsun sürdüreceğimizi defaatle ifade ettim.
Allah nasip ederse Cumhurbaşkanlığımızda da çözüm sürecinin sekteye uğramasına asla müsaade etmeyiz, edemeyiz. Paralel devlet yapılanmasına asla müsamaha göstermeyeceğiz. Ülkemizin bağımsızlığını hedef alan bu maşa örgütle en üst düzeyde mücadele etmeye devam edecek. Bu mücadeleden zerre kadar taviz vermeyeceğiz.
Bugün grup toplantısı yapan tek parti C H P'ydi. Partisinin grup toplantısında milletvekillerine seslenen Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı seçimi üzerine açıklamalarda bulundu.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin meclis grup toplantısında konuştu. Gündeminde Cumhurbaşkanlığı seçimi vardı. Cumhurbaşkanlığı yemin metnine dikkat çeken Kılıçdaroğlu şöyle konuştu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak. Komik gibi geliyor değil mi? Tabii. Çuval geçirilen olayları biliyorsunuz değil mi? Askerin başına çuval geçirildi. Sesi dahi çıkmadı. Sesi dahi çıkmadı. Gıkı dahi çıkmadı. Şimdi kalkmış yemin edecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini koruyacağıma. Bayrak indirildi, gene tık yok. Yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma tarafsızlıkla yerine getirecekmiş. Tarafsızlığına inanıyor musunuz değerli arkadaşlar?
Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasında şu ilginç ifadeleri kullandı.
Bakın ben size Google'dan yalancı başbakan yazdığınız zaman ve tuşa bastığınız zaman dört yüz elli bin Recep Tayyip Erdoğan adı çıkıyor. Hırsız başbakan yazdığınız zaman üç milyon dokuz yüz bin sonuç çıkıyor. Ekmelettin İhsanoğlu yazdığınız zaman bilim adamı çıkıyor. Saygın bir devlet adamı çıkıyor. Efendim tanınmamış diyor, şöhreti yok diyor. Allah kimseye böyle bir şöhret nasip etmesin. Hırsızlık, yalancılık şöhreti nasip etmesin. Bugün kalkmış duayla açıklamış. Ya sen samimi ol, samimi. Sen kul hakkı yiyorsun, haram yiyorsun, haram. Haram, ye, haram yiyen adamdan Cumhurbaşkanı adayı mı olur Allah aşkına ya?
Fransa'da eski Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin gözaltına alınmasına da dikkat çeken Kılıçdaroğlu, Erdoğan'a göndermede bulundu.
Efendim tanınmamış diyor, şöhreti yok diyor. Allah kimseye böyle bir şöhret nasip etmesin. Bir kişinin bir gerçeği unutmamasını istiyorum. Sarkozy Fransa'da gözaltına alındı ve hesabını veriyor. Sözüm söz, ahdim ahdimdir. Kul hakkı yiyen mutlaka çıkacaktır ve onun hesabını verecektir. Hangi makamda olursa olsun.
Kuzey Irak'ta tehlikeli adımlar. Barzani, Kerkük'te referanduma gideceğiz dedi.
Irak'ta IŞİD vahşeti devam ederken gözler ülkenin kuzeyinde. İsrail, A B D ve İngiltere'nin desteğini alan Peşmerge lideri Barzani bir kez daha bağımsızlık açıklaması yaptı. Irak'ın zaten bölündüğünü belirten Barzani, Kerkük gibi sorunlu kentlerde birkaç ay içinde referanduma gideceklerini ifade etti.
Komşumuz Irak'ta çok tehlikeli ve sinsi bir plan adım adım uygulanıyor. iki bin üçteki A B D işgalinin ardından Türkmen kentlerindeki nüfus dengesi Peşmerge lehine değişmeye başlamıştı. IŞİD terörü bu dengelere son darbeyi vurdu. Binlerce Türkmen soydaşımız yerlerinden yurtlarından edildi. Peşmerge Barzani, Kerkük başta olmak üzere sorunlu bölgelere el koyduklarını açıkladı. Bu bölgeleri Irak ordusundan alarak Barzani'ye bırakan IŞİD, merkezle kuzey arasında tam bir tampon vazifesi görüyor. Bu teröristlerin yanı sıra İsrail, Amerika ve İngiltere'nin desteğini alan Barzani artık çok daha rahat konuşabiliyor. Birleşmiş Milletler Irak temsilcisi Nikolay Mladinov'u ağırlayan Barzani, Kerkük için referandum yapacaklarını açıkladı. Sık sık uluslararası basında boy göstermeye başlayan Peşmerge lideri son olarak B B C televizyonuna çıktı.
Have the events of the last few weeks brought you, the Kurds, closer than ever before to declaring independence?
Barzani burada da referandumdan bahsetti.
أنا قلت مرارا أنه.
Son zamanlarda olanlar bağımsızlığı elde etmenin hakkımız olduğunu gösteriyor. Şu andan itibaren hedefimizin bu olduğunu gizlemeyeceğiz. Irak artık bölünmüş durumdadır. Ülkenin içinde bulunduğu bu trajik durumda kalmamız mı gerekiyor? Bağımsızlık konusunda karar verecek olan ben değilim, halk. Birkaç ay içinde referandum yapacağız.
No government would tolerate a situation where nearly a fifth of its people live under a constant barrage of rockets and missile fire.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu hafta sonu yaptığı açıklamada Kuzey Irak'ta bağımsız bir yapıya destek olacaklarını belirtmişti.
And Israel will not tolerate this situation. This is why um, my government has instructed the Israeli Defense Forces.
İsrail Ramazan'da da kan kusturdu. Gazze ve Batı Şeria'ya füze yağdı. Bir ölü, onlarca yaralı.
İsrail Ramazan'da da Filistin'e kan kusturuyor. Kayıp üç gencin ölü bulunmasını bahane eden İsrail, Gazze ve Batı Şeria'ya otuz dört füze fırlattı. Tam otuz dört füze. Cenin mülteci kampında on altı yaşında bir genç hayatını kaybetti. İsrail'in kapsamlı bir kara harekatına hazırlandığı iddia ediliyor.
İsrail ve Filistin arasında yıllardır süren gerilim bir kez daha tavan yaptı. Sebebi geçen hafta kaybolan üç İsrailli gencin ölü bulunması. Netanyahu hükümetini suçladığı Hamas, kaçırma olayıyla ilgisinin olmadığını açıklamıştı. Buna rağmen bir haftada yüzlerce eve baskın düzenlenmiş, altı yüz Filistinli gözaltına alınmıştı. Gençlerin ölü bulunmasının ardından İsrail bomba olup Filistin'e yağdı. İsrail savaş uçakları Gazze'nin güneyindeki Han Yunus ve Refah kentinde on farklı noktaya otuz dört füze fırlattı.
Güvenlik kaynakları saldırıların eş zamanlı ve birkaç dakika içinde gerçekleştirildiğini kaydetti. Saldırıda onlarca evde büyük çaplı hasar görülürken Refah ve Han Yunus kentlerinin önemli bir kısmında elektrikler kesildi. İsrail askerleri bazı Hamas üyelerinin evlerini patlayıcı döşeyerek havaya uçurdu. Askerlerin Batı Şeria'nın kuzeyindeki Cenin mülteci kampına baskın düzenlemesi üzerine Filistinli gençlerle askerler arasında çatışma çıktı. on altı yaşındaki Filistinli genç Yusuf Ebu Zaga bu çatışmada hayatını kaybetti. İsrail'in daha kapsamlı bir kara harekatına hazırlandığı iddia ediliyor. Gazze'deki eski Filistin Hükümeti Başbakanı İsmail Haniye, İsrail'den korkmadıklarını açıkladı.
İsrail'in Gazze ve Hamas'a yönelik tehditlerinden korkmuyoruz. İsrail'in halkımıza yönelik herhangi bir saldırısına da karşı koyacağız. Bu tehditler Filistinlileri daha fazla sebat, direniş ve muhtemel bir saldırıyı geri püskürtmeye sevk etmektedir.
iki bin on yedide referandum var. İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılma kararını oylayacak.
İngiltere Avrupa Birliği ile yollarını ayırıyor, ayırmak için de bahaneleri peşi sıra sıralıyor. İngilizler iki bin on yedide düzenlenecek referandumda son sözü söyleyecekler. Şu an itibariyle A B'den ayrılmak isteyenlerin oranı yüzde elli beşe dayandı.
Dağılma sürecindeki Avrupa Birliği lokomotif ülkelerini kaybetme aşamasına geldi. Euro Birliği'ne katılmayarak ekonomisini ayakta tutmayı başaran İngiltere, iki bin on yedi yılında Avrupa Birliği'nden resmen ayrılacak. Kararı İngiltere Başbakanı David Cameron açıkladı.
In some ways, I think it might be quite a difficult meeting. There is the European
Avrupa Birliği'nin reforma ihtiyacı var. Brüksel'e fazla yetki verilmemesi gerekiyor. Avrupa seçimlerinde insanlar kıtada değişim için haykırdı. Onlar çok sinirli ve seslerini duyurmayı hak ediyor. İngiltere o insanların sesi olacak. Her zaman ilkelerimizin arkasında duracağız, ulusal çıkarlarımızı savunacağız ve sahip olduğumuz her şeyle önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'nde reform yapmak için mücadele edeceğiz. iki bin on yedi yılının sonunda İngiltere'nin geleceği konusundaki kararı ben, bu parlamento ya da Brüksel değil İngiliz halkı verecek. Cameron, Avrupa Komisyonu Başkanlığı'na Juncker'ın aday gösterilmesini engellemede başarısız olmuştu. Ancak uzmanlara göre Juncker'ın başkanlığı sadece bir bahane. Aslında İngiltere en az kayıpla Avrupa Birliği'nden bir an evvel ayrılmak istiyor. Son kamuoyu yoklamaları da buna işaret ediyor. İngiliz halkının yüzde kırk yedisi Avrupa Birliği'nden ayrılmak, yüzde otuz dokuzu ise birlikte kalmak istiyor. Kararsızların dağıtılmasıyla birlikten ayrılmak isteyenlerin oranı yüzde elli beşi buluyor. Aslında sadece İngiltere değil, Almanya ve İtalya gibi diğer köklü ülkelerde de Avrupa Birliği ve ortak para birimi Euro'dan ayrılmak isteyenlerin oranı yüzde elliyi geçiyor.
Asgari ücrete şaka gibi zam. Öğün başına düşen zam dört kuruş.
Evet sayın seyirciler, milyonlarca asgari ücretli bir kez daha istediği zammı alamamanın şokunu yaşıyor. Asgari ücrete bugünden itibaren kırk beş lira zam geldi. Bu zam iki çocuklu bir asgari ücretli için öğün başına dört kuruş artış demek.
Ülkemizde beş milyon aşkın kişi asgari ücretle yaşam savaşı veriyor. Haftalarca süren görüşmelerin sonunda belirlenen yüzde beş artı yüzde altı zamma mecbur bırakılan asgari ücretlilerin yeni maaşı belli oldu.
E, uygulaması e, gerçekleştirilecek.
bir Temmuz itibariyle asgari ücrete kırk beş lira zam yapıldı. Zamla birlikte asgari ücret bekar yetişkin işçilerde sekiz yüz kırk altı liradan sekiz yüz doksan bir liraya, evli ve iki çocuklu işçilerde ise sekiz yüz seksen altı liradan dokuz yüz otuz bir liraya çıktı. Resmi istatistiklere göre eşi çalışmayan ve iki çocuklu bir asgari ücretli Temmuz iki bin on dört tarihinde elde edeceği geliriyle gıdaya ancak dokuz lira ayırabilecek. Buna göre asgari ücretlinin üç öğün için kişi başına ayırabildiği tutar iki nokta yirmi beş T L olurken öğün başına bu tutar sadece yetmiş beş kuruş düzeyinde kalıyor. Simitin bir T L olduğu düşünüldüğünde asgari ücretli bir öğüne bir simit alamamış oluyor. Kişi başına düşen öğün tutarı Ocak ayında yetmiş bir kuruştu. Dolayısıyla iki bin on dört yılı Temmuz zammı öğün başına sadece dört kuruşa denk geliyor. Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Enstitüsü yeni asgari ücretle ilgili bir rapor yayımladı. Raporda en yoksul yüzde yirmilik kesimin yaşamını sürdürebilmek için gelirinin ancak yüzde yirmi dokuzunu gıda harcamalarına ayırabildiğine dikkat çekildi. Bunun rakamsal karşılığı günlük dokuz lira, aylık iki yüz altmış dokuz nokta altı lira. Rapora göre Mayıs iki bin on dört tarihi itibariyle ortalama kira bedeli beş yüz doksan altı lirayı bulurken asgari ücretlinin kira ve diğer konut harcamalar için ayırabildiği tutar sadece üç yüz on bir lira düzeyinde kalıyor. Raporda asgari ücretlinin çalıştığı iş yerinin servis imkanı yoksa iş yerine ulaşımının bile büyük bir sorun olduğuna vurgu yapılıyor. Tek bir belediye otobüs biletinin Türkiye ortalamasında bir nokta altmış sekiz lira olduğu koşullarda asgari ücretlinin ulaşım için ayırabildiği günlük pay sadece iki nokta sekiz lirada kalıyor. Asgari ücretlinin ortalama fiyatlı bir buzdolabını alması için ev eşyası için ayırabildiği elli üç nokta bir lirayla başka hiçbir eşya almaksızın yirmi yedi ay çalışması gerekiyor. Rapora göre özetle asgari ücretliden öğün ve kişi başına yetmiş beş kuruşla karnını doyurması, bir buzdolabı için yirmi yedi ay çalışması, üç yüz on bir liraya barınması ve ısınması, çocuk başına ayda iki nokta dokuz lira, günde yirmi kuruş eğitim harcamasıyla çocuklarını yetiştirmesi bekleniyor.
Ortalama sinema biletinin on iki lira ve tiyatro biletinin yirmi beş lira olduğu Türkiye'de asgari ücretli kültür ve eğlence için ayda yalnızca on dört nokta dört lira ayırabiliyor. Raporun sonuç bölümünde asgari ücretin bu düzeyde belirlenmesinin sefalette ısrar anlamına geldiği ifade edildi. Rapora göre işçilerin talebi kimseye muhtaç olmayacakları bir maaşa kavuşmak ve sefaletin son bulması.
Şeftali denilince akla gelen ilk şehir olan Bursa'da hasat başladı ancak üreticiler zor durumda. Sebebi ise geçtiğimiz günlerde yağan dolu yağışı, dolu şeftali ağaçlarını vurdu. yirmi beş ton meyve alınan bir bahçeden şimdi sekiz ton ürün alınabiliyor.
Bursa denilince akla ilk gelen meyve hiç kuşkusuz şeftali. Ancak şeftali bu hasat döneminde yüzleri güldürmedi. Sebebi ise geçtiğimiz günlerdeki dolu yağışı. Dolunun vurduğu bahçelerde hasar büyük. Gürsulu üreticiler zarardan dolayı toplayacak şeftali bulmakta zorlanıyor. yirmi beş ton meyve toplanan bir bahçeden bu yıl ancak sekiz ton ürün alınabilecek.
Bu bahçe mesela yirmi beş tonluk bahçe. Yüzde yani on beş tonu gitti, yani sekiz ton gibi bir mal kaldı üzerine.
Doludan etkilenen şeftaliler kırk kuruşa meyve suyu fabrikalarına veriliyor.
Doludan dolayı Tarsim yüzde yetmiş dolayında zarar verdi. O dolu vuruluklarını aramaya topluyoruz. Sağlamlarını da piyasaya. Piyasada bir sekiz yüze veriyoruz ama aramaya dört yüz liraya veriyoruz.
Şu anda tarlada e, tüylü şeftali, yani şeftali dediğimiz e, bir iki yüz, bir üç yüz, bir nokta iki T L, bir nokta üç T L arasında. Nektarin de e, bir sekiz ile iki arasında değişiyor ama pazarda maalesef yine bu dört lira beş liraya satılıyor. E, işte görüyorsunuz işçiler e, sıcakta bu cefayı çekerken e, aracılar maalesef buradan belki hak etmediği kadar da para kazanıyor. Her zaman söylediğimiz gibi bunun da bir çözüme mutlaka kavuşturulmalı. Üretici fiyatlarıyla tüketici fiyatlarının arasındaki bu uçurum kaldırılmalı.
Erzurum mutfağının en güzel tatlısı kuşkusuz kadayıf dolması. Kentte Ramazan ayında günde ortalama dört beş ton kadayıf tüketiliyor. Peki kadayıf dolması nasıl yapılıyor? İşte cevabı.
Ramazan sofralarının vazgeçilmezlerinden biri kuşkusuz tatlılar. Her ne kadar uzmanlar sütlü tatlıları tercih edin uyarısı yapsa da Türk halkı için şerbetli tatlıların yeri bir başka. Tatlı alışkanlığı yöreye göre de farklılık gösterebiliyor. Mesela Erzurum'un bir numaralı tatlısı kadayıf dolması. Kente Ramazan aylarında günde ortalama dört beş ton kadayıf tüketiliyor.
Normalde iş iki üç katına çıkıyor ama biz kendi işimiz iki üç katına çıkıyor. Erzurum geneli dediğiniz zaman tonlarca tabii üç ton, beş ton günlük kadayıf tüketiyor artık.
Peki kadayıf dolması nasıl yapılıyor? İşte Erzurum'un vazgeçilmez damak tadı kadayıf dolmasının tarifi.
İlk olarak alınan taze kadayıf tel tel ayrılıyor. Daha sonra bu kadayıfın arasına bol miktarda ceviz konuyor. Dolma şekline getirilen kadayıf yumurtaya bulandıktan sonra yağda kızartılıyor. Ardından kızaran kadayıf dolması kaynayan şerbetin içine atılıyor. Şerbeti iyice emen kadayıf dolması daha sonra raflardaki yerini alıyor.
Ve sırada sosyal medyada paylaşım rekorları kıran bir miniğin görüntüleri var. Dili döndüğü kadar Fatiha ve İhlas surelerini okuyan çocuk da ilgi odağı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Arrahmanirrahim.
Fatiha ve İhlas surelerini okuyan bu minik sosyal medyada paylaşım rekoru kırıyor.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
İşte bu sevimli miniğin dilinden Fatiha suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Arrahmanirrahim. Maliki Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Fatiha suresini ezbere okuyan bu minik hemen ardından İhlas suresini okuyor.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Tebbil. Huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad.
Evet sayın seyirciler, bu görüntüyle birlikte bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar, hoşça kalın.